MERSİN'de jandarma ekiplerince ormanlık alanda yapılan operasyonda ekili vaziyette 53.280 kök Hint keneviri ele geçirildi. Bölgede ayrıca kenevir bitkilerini sulamada kullanılan düzenek ve gölet de tespit edildi. Alınan bilgiye göre Mersin İl Jandarma Komutanlığı Merkez Toroslar ilçesine bağlı Kerimler Köyü Çamtepe mevkisinde kenevir ekildiği bilgisine ulaştı. Bunun üzerine harekete geçen jandarma ekipleri yerleşim yerine yaklaşık 5 kilometre mesafede kayalıkların arasında arama yaptı. Yapılan aramada 2 dönümlük alanda 7 ayrı yerde ekili vaziyette kenevir bitkisi bulundu. Bölgede ayrıca kenevir bitkilerini sulamada kullanılan düzenek ve gölet de tespit edildi. Toprağa ekili halde ele geçirilen 53.280 kök Hint keneviri bitkisi Tarım İl Müdürlüğü yetkililerinin gözetiminde yakılarak imha edilirken jandarma ekipleri ise kenevirleri yetiştirenlerin yakalanması için çalışma başlattı.